Siz arkasında duruyorum kameranın.
Aynen.
Şuradan çocuk kek bir hele.
Cümleten selamun aleyküm. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz.
Azıcık böl, böl. Böl, böl.
Başlayalım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Baba buraya yaklaş.
Buyurun gelin çay içelim, bisküvit yiyelim, kek yiyelim.
Ne?
Emine kek yaptı. Şöyle portakallı kek.
Çok güzel olmuş, yumuşacık.
Aynı havuçlu kek gibi olmuş. Portakal var içinde de.
Bunların her şey turuncu. Bak bu da turuncu.
Ha, onu bilmiyorum da.
O yumurta sarısı gibi içindeki.
Buzlu.
Neydi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu da turuncu.
Kekin tadı çok güzel olmuş da biraz görüntüsü şey koyu.
Görüntüsü biraz aynı şey havuçlu kek gibi olmuş.
Evet, havuçlu olmuş gibi duruyor.
Annenin gibi. Hep sararmış. Alt içi de dışı da.
Portakalı çok rendelemiş, çok.
Allah'tan ıspanaklı değil.
O zaman da yeşil olurdu.
Ispanak kek mi olur?
Hı hı.
Soğanı bile olmuş.
Emin ablam yapıyor kanka ıspanaklı kek.
Güzel oluyor o var ya.
Kim yapıyor?
Emin ablan yapıyor. Geçen bize de yapacağı doğum gününde de ben sevmiyorum. Git ıspanaklı kekine dedim.
Git ya, bunlar kahvaltıda bamya kızartıp yiyor.
Ama ıspanak tadı yok ki abla ondan.
He, ıspanağın tadı yoğmuş onun da.
İyiymiş.
Hiç ıspanağı bilemiyorum diyor vardığını.
Kahvaltıda mı yiyorlar? Allah Allah.
Ispanağı şeyden geçiriyor onu.
Seviyorlar yani.
Onu dolap Mustafa sana.
Yani patates kızartır gibi kızartıyorlar işte. Çatır çatır oluyor, kahvaltıda yiyorlar onu kızartıp.
Neyi?
Bamya.
Ha, onlar seviyorlar oğlum öyle
Onlar direkt yeşillik seviyor. Eniştem hiç kuru yemek yemiyor.
Onlar sebzeyi seviyor, sebze yemeği.
Oğuzhan'ın işte hepsini sever maşallah. Hiç ayrım yapmaz.
Masayı zaten ben eniştem yanar.
Lahanayı da sever, bamyayı, bezelyeyi, yeşil
Ben yanmam mı derim, benim üstümde.
Pırasayı sever.
fasulyeyi, pırasayı.
Yine ben yanarım.
Normalde sebze yemeği çok yaparlar da Emine daha çok yapıyor sebze yemeğini.
He. Çünkü kocası sevdiği için yiyor.
Ben ıspanak dedim sana. Hatun ıspanak al diye.
He.
Almadım.
Ha, duymadı.
Teyze benim de kahve
Bu hafta var mıydı ıspanak?
Vardı, var.
Olmadı.
O şiirlerde var da avrat var ya kadın lale bağlar herhalde.
Niye vardı Kahve
He.
Lale bağlar bağlar
Yok canım, sadece ciddiye alıyorum.
Bunun da
Anne bana verir misin?
Aynen. Onda vardı. O da pek pahalı satıyor. 60 lira diyor kilosu.
Ben diyorum teyzeme kahvamı çay Niye bana limon diyor, kahve vurdu diyor.
50 lira diyor. Ispanağın kilosu 50 lira 60 lira. Pahalı ya.
Görüyor musun? Şu kadar marul 50 milyon.
Çaylarımız biraz açık olmuş.
Daha biz bitiremedik. Marulumuz var daha.
Birazcık Zöhre'nin çayı gibi olmuş.
Çiğ köfte yaptık yedik biraz.
Teyze arkanda telefonum vardı, onu bileyim.
Ne yapacağım? Kızıyorlar bak. Burada telefondan oynamayacaksın diyor.
Bana kızmaz ben sohbet etmem.
Kızıyorlar burada.
Şeker
Birkaç tane ablamız var.
He.
Onlar kızıyor.
Behlül'e kızdılar değil mi?
Telefondan oynamam bak. Özellikle ne? Şeyde video çekerken
Oynama canım, sen de oynama. Bak eniştemiş telefondan oynuyor mu?
Ben oynuyorum mu bak.
Evde oyna.
Çay içiyor.
Babam evde de pek şey nadir öyle. Gitti o bahar bu mallara.
Yok.
Tamam mı?
Çayı şekersiz iç diyorlar ama hiç içemiyorum şekersiz.
İç. Şekersiz iç kerde.
Şöyle bir eğitiliyorum azıcık.
Anne benim
Ben senin yerine atarım şeker.
Sebebi Ona giriş yapmam lazım. Ona giriş yapıp çıkacağım.
Ben diyetteydim. Ben niye cips verdiniz ya?
Al.
Ah, sen yeme zaten. Dokanır sana.
Cildin valla senin için de cildin için hani kötü anlamda yazmadığını biliyorum zaten.
Ya şimdi iyiymişsin de.
5-6 tane yedim.
Emine'ye hep yazmışlar gül suyuyla yıka diye, Allah razı olsun. Ablanın biri de yazmış.
Buna bitmiş.
Gül suyuyla yıka, sabunla yıka, gül suyuyla da şey yap diye. Ne derler ona?
Temizle.
He, temizledi. He, biraz da yediğine içtiğine dikkat etsin Emine diye yazmışlar. 15-16 yaşında geçer. Yani o yaşta ne ergenlik mi diyorlar? Ergenlikte olur öyle şeyler diye yazmışlar.
Blue çağ.
<laughs> O erkeklerde oluyor. <laughs>
Geçer ya. Hiç ben streslenmiyorum da Emine streslendi. Aman geçmedi. Aman aman ölüyorum.
Geçer canım, illa kalacak nere değil.
Buradan çıktı, şuradan çıktı.
İleriki zamanlarda geçer tabii, bu gençlikte oluyor.
Streslendikçe iyice çıkıyor o da zaten.
Hele şu aralar sınav stresi aman.
Benim de sınav stresi var.
Bende de. Kayra sınavlar bitti ablam senin.
Haftaya bir tane sınavım kaldı. Yok, iki tane sınavım kaldı.
Yok ki bugün başladı. Sınava giriyor musun Kayra? Kaan? Kayra.
Giriyorum. Bu hafta 4 tane girdim. Üçünden kesin gitmiş alacağım da birinden emin değilim.
Bu hafta 4 tane girmiş.
Ben de işte tarihi yükseltmiştim.
4 derse.
Bugün bayağı çalıştım okulda da.
Benim de haftaya tarihle edebiyat var.
Maşallah.
Bugün İngilizce başladı da İngilizce'de sıfır aldım kesin.
Zaten fazla bir şey bekleme o Kayra senden.
Bence de.
Beklentim çok yüksek Kayra'ya karşı. Allah nasip ederse çok zeki bir çocuk olacak, okuyacak.
Aynen. Vay aslanım vay.
Okumaz demiyorum ki, okuyacak benim oğlum. Değil mi annem?
Canım benim.
Neyi?
<laughs> Kitabı.
Kafası okuyacak diye çocuğumun kafası almıyor değil mi?
Okul.
Teyze kafa salmadığına değil, çalışma hevesi yok.
Esas amacı çalışsa geçer.
Ama Emoş bazı şeyler anlatımlar kulakta kalması lazım.
Ne arıyoruz kapıyoruz?
Bunun hiç kalmıyor yazık. Almıyor çünkü kafa.
Ama o beni anlayın ne demek istediğimi.
Tamam neyi diyorum? Okulu diyeceksin sen de.
Bak adam ne yazmış? Fatih diye adam.
Teyzem gözünü eniştemi dövdü.
O senin eşin seninle dalga geçiyor diye yazmış.
Onun ne halt olduğunu ben de bilmiyorum da Fatih'in falan şey mi?
Erkek herhalde. Adı Fatih.
Dengesiz ya.
Soyad.
Seni ilgilendirir mi oğlum?
Racon keselim.
İstediğimle konuşurum, istediğim şekilde. İstediğim gibi de hitap ederim. İlgilendirmez o seni. Gerizekalı. Davar.
Emine mi yazmış?
Ha.
Evet.
Kapatma videoyu hak etti.
Davar çok ya işte öyle. Öyle davalar olduğu sürece.
İşte bu YouTube'da da öyle insanlar kendini bilen de dolu, bilmeyen de dolu.
Yo, takipçilerimiz hepsi kendini biliyor.
Ya bana bakma.
Çok iyiler.
Gülesim geliyor.
Allah hepinizden razı olsun.
Evet, ablalarımızdan Allah razı
Bir tane
Ben sağ kafalarımı
olsun.
çıkıyor yani. Bazen arada bir çıkabiliyor o.
gülesim geliyor.
Çünkü bunu sinirlendirdi. Kaç kere yazdı bundan? 3 kere yazdı. En sonunda bu da <clears throat> engelledi.
Valla kendimi zor tuttum. Yani ben daha güzel şeyler söyleyeceğim de ona özellikle yorumunun altına seslenmedim.
Kayra bana şey versene.
Yok ki.
Hı.
Çay mı?
Önemli değil.
Kek mi? Halle mi? Onu Oraya koy.
De her şeye bir tane maydanoz çıkıyor illa ki bir şey maydanoz olan.
Çubuk mu?
Adını unuttum.
Herkese demediğini söyle.
Peskevit mi?
İyiliğe geçecek herhalde.
Tutku.
Duydun mu?
He?
Tutku.
Herkese söylemediğini söyle.
Tutku yok.
Herkese söylemiyorum.
Varmış.
Özellikle o şahsa söylüyorum ben bunu.
Zaten o izleyen kendini biliyordur yazan diye.
Maydanoz, her şey maydanoz oluyor işte. Öyle maydanozlar kokundan keseceksin.
Ne?
Çok zekisin.
Barı.
Kavuracaksın.
Kestik.
Bir keseceğim diye bir de bir şey. <laughs>
Başlayıp çevireceğim. Şunu da senin bacım.
İşte salataya maydanoz oluyorlar işte öyle.
İyi olmuş mu? Yumuşacık güzel olmuş.
Çok yumuşak.
Ben Tutku istedim.
Pamuk gibi olmuş.
Bana vermedi, ıstırdı oraya koydu.
Bir tane kalmış.
Al kızım vereyim dur. Dur
Benim kazacak. Eniştem ördün çubuklar döktü gel.
La. Bana.
Burada da dolu emoş tutkular al ye buradan.
Istırıp ne etmedi? Veririm seni bunda.
Duruyor, hep duruyor burada.
Biz yemedik kızım gel. Kek yedik biz.
İçi sarı olan şeyden kaldı mı?
O ne
Bitti.
Var burada işte.
sarı olan?
Heh.
Kek mi?
Yok şunu.
Ben aldım ya değişik olsun bir bakayım bir nasıl bir şeymiş tadı.
Allah bunu aklına ver. Bunu da ver.
Güzel miymiş tadı?
Eti pufun şeysi bu değişiği çıkmış.
Sen ye o zaman.
O zaten vardı.
Ya iyi değil bu.
Ben yeni gördüm bunu, hiç görmedim.
Güzel güzel, ben sevdim.
Bunun kişili olan var bir de.
Bu şey oluyor normalde.
Kopuk gibi.
Şu kadar küçük küçük oluyor. Şöyle küçücük paketi 4 tane oluyor. Bunu büyüğünden yapmışlar.
Bundan iyi.
O ayrı.
O iyi. O bundan lezzetli ki.
O Çokomelo mu öyle bir şey.
Bu iyi değil mi?
İşte Çokomel üstünde harfler yazıyor ya.
Hı hı.
Onun büyüğüymüş bu.
Bunun tadı iyi değil. Ben de onun gibi şey sanıyorum. Ha.
Nereden aldınız da bunu?
Kek de iyi olmuş.
Çarklı'da.
Emine'nin eline sağlık.
DMI.
Hmm.
Afiyet olsun.
Vallahi iyi olmuş.
Pek güzel olmuş pamuk gibi.
Eline sağlık babacığım.
Güzel
Babam pek
Ben
olmuş.
beğenmedi de.
anne keki istedim ama sen gitmişsin baba keki yapmışsın.
Eline koluna sağlık.
Yok, güzel
Baba kekine de benzemiyor.
Bugünlük baba keki olmuş.
olmuş vallahi.
Yarın da anne keki yapıyormuş buna.
Baba Ali.
Yarın ben anneyim ya. Anne keki yaparım.
Anne keki nasıl oluyor?
He, tepsiyle yapacak.
Kek normal, o da kek.
Sade. Tepsiyle.
Dün benim yaptığım kan mesela o şeyiydi anne keki.
Seninki de limon doğranlıydı.
Mandalin demişim. Portakal kabuğu doğradım da şeysi.
O olmuyor canım işte. Adam sade diyor.
Kanenes ben var ya bir çay kaşığı ancaydı şeyi rendelediğim.
Keki fırına tavası döküp pişirecek.
Ben ne kadar rendeledim?
Tepsiyle normal yuvarlak tepsiyle pişireceğim.
Koca bir portakalı full rendeledim.
Hmm. Eski alüminyum tepsilerine.
Şöyle ondan da şu kadar bir avuç kadar şey çıktı.
He.
Ondan full atıverdim.
Ben borcama döküverdim.
Babam da limonun bütün kabuğunu şey diyor.
Altına kağıt serdim.
Limonun suyunu da sıkıyor üstüne. Öylece yiyor.
Limon mu sıkıyorsun? Ben hiç görmedim.
Dayımın Ömer kaşığına yedi, çay kaşığıyla. Nasıl acıkmışmış?
Yaz.
Acıkmış. Evde yememiş ya. Bizim orada da yemedi.
Su iç.
Güzel olmuş mu
Oturtturamadık sofraya.
Öleceğim.
mantarınız?
Acayip olmuşmuş.
Peynirler erimişmiş.
Ay.
Ne?
Önce pişirdim sonra peynirle attım.
Halam gelirler çağırıyor.
Mantar mantar.
Gelin yiyin diye. Biz mantar sevmezdik diyordu.
Mantar onlar yemeğin işte bile işitmiyorlar. Hani bilme işi yapmadıkları
Var ya,
Emine halam öyle diyor, bakıyor
için.
en sevdiğim şey mantar.
bakıyor. Mantar böyle mi pişermiş? Yumurtayla pişer diyor.
He, pilavla da pişer, bulgurla güzel oluyor.
Yusuf diyor ben sevmem. Anneannem diyor sevmem.
Mantar her şekilde girer canım.
Ondan sonra yumurtayla güzel oluyor, fırınla güzel oluyor. Mantar her şekilde güzel oluyor.
Mantar en güzel ne oluyor biliyor musun?
Krema.
Şişe takıyorsun da közün üstünde pişiriyorsun ya.
Oo, o acayip güzel oluyor.
Ya hiç yemedim öyle.
Ben de
O yönden
Sobaya
yemedim.
var ya şey mantarını yiyeceğim ben daha önce hiç yemedik
sürdüydük. Sobaya sürünce daha iyi oluyor ya.
O mantarı
de Sorsabı'dan
İstiridye.
şişe takıp
İstiridye mantarı, kavak mantarı.
İstiridye mi o? Ha?
Niye Sorsav'da mı var o mantardan?
Abo nasıl var bacı bir tatsan bir lezzetli.
Babam bir ara gölden topluyordu.
Biz Zeynep'lerin oraya gidiyorduk ya
Değil mi lan?
Kavak mantarı, kavak mantarı.
pişiriyorlardı.
Şey çamların dibinde oluyor. Ağaçların dibinde. Şöyle beyaz beyaz uzun uzun oluyor. Hemen ateşin üstüne koyuverecek da tuz ekele. Etten çok acayip lezzetli.
Biz Zeynep yengemin sayesinde çoğu sos lezzetini tattık yani.
Eyvallah.
Zeynep ablacığım bize de mantar gönder.
Ne?
Tuzu basıyorduk, semaverin ateşinde pişiriyorduk onu kulünde.
Zeynep diyordu yenge bir insan tadına doyamam diye git diyorum ben de mantarı sevmem diyor. Mesela pişirme mantarı sevmem.
Zeynep küçük ne benden?
Hmm.
Küçük canım o da.
Ne?
Onlar çok seviyorlar.
Onlar herhalde 30 yaşından anca Zeynep.
Semaverin kulünde pişiriyorlar hep.
30 değildir de. Hmm.
Babam bir yer golden topluyorduk da şeye koyuyorduk ya.
He he anca anca.
Ablacığım dedim ya, yani benden
He.
Zoba.
küçüğümsün.
Küçük benden.
En güzel közde bir şey oluyor mantar.
Tozda işte he çapıya gittiğimizde ateşin üstüne koyuverdiler.
Mantarı közde pişirdik miydik babam olmasın mümkünse.
Yasin orada ateş yaktı, çay
Kavga ediyor ondan.
Hep yiyor mu?
demledi bize. Çayın üstüne de o mantarlardan düzeledi nasıl yedik?
Hep yiyor.
Evet, Emine'nin hepsi bir dövüş çıkarırlar.
Ne bileyim işte ya hazır.
O da ben yiyeceğim, bu da ben yiyeceğim.
<laughs>
Ondan sonra dövüşürler, mantar kalır ortada.
O istiridye mantarı buralarda olmuyor.
İki tane fazla attım. Birini sen yiyin, birini buraya.
O değil. İkisi de kuserdi. <laughs> Bize kalır mantar diye.
Satılmıyor da.
Mantar bana kalıyor en sonunda.
Ben yerim. Şey yapıyorsun ya, mantarın içine kaşar koyuyorsun. İçinde peynir koy.
Biz yaptık öyle işte dün.
O dün ben onu yaptım işte. Nasıl güzeldi.
Dünkü bunlar böyle bitti mi mantarın? Benimki
Hmm.
Böyle sen gel biz de yarın böyle yapalım.
de bitti. Ben mantar sote yaptım, bir güzel oldu.
Hı?
Hmm.
Ben bir gün imişkil bizdeyken sabah kahvaltıya yumurtalı yaptık.
Şeye kattım ben bir 2, 3, 3, 4 mantar pilav yaptım ben.
Mantarlı yumurta.
Pilava kattım.
He, küçüklerini ona yaptım. Büyüklerini de buna ayırdıydım. Kaan kaşar aldı geldi dün.
Demek ki koca koca alacağım.
Otelli. Anne bize de yapsana onu.
Zaten onu yapmak için büyük olması
Neyden?
Büyük alalım annem, perşembe günü alırım
lazım.
Perşembe günü al da.
büyüklerini öyle koca koca.
Seninki küçüğüydü. Ondan anca mantar sote ya da pizza.
Ya ben soydum mantarı yazmışsınız, soymana gerek yok. Kültür mantar zaten kararmaz diye yazmışlar bayağı.
Niye soydum da mantar soyulur mu?
Nasıl güzel soyuluyor.
Mantarın kabuğu soyulur. Yıkanmaz, kabuğu soyulur.
Ya ben yıkarım. İleyenin içinde iki kere yıkadım.
Bir ara şurada aşağıda bir yetiştiydi.
Da sulanıyor iyice.
Yok hiç sulanmadı. Hafif suyu vardı. Onu çektirdim ama suyunu.
Hiç sulanmıyor suya değdirmeyincik.
Yo önce pişiriyorum ya mantarı.
Biz yemezdik.
Hemen pişiriyor. Tabii biz de önce pişiriyor.
Babamdan davar vereyim buldum mu?
Hiç şey kalmadı.
Şöyle bir iyi soyuluyor yani domatesleri ince tutan da
Toplar poşette Zöhre yengeme verirdim.
Niye?
Onlar yiyordu.
soyuluyor ya, domates gibi soyuluyor.
Ama ben onu gördüm internetten hiç öyle soymayı değil de ben de yıkmasını
Ama toplaması hoşuma gidiyordu. Böyle kopartıyorsun ya aşağıdan.
Yo bunlar ikimiz
bilmiyorum.
Çıt
Şöyle yaparım
soyuverdik hemen.
Yıkayıverdim. Orta göbeklerini de kestim demin yanına
Ha?
Senden ikimiz soyuverdik hemen.
attım.
He ikimiz soyduk abi şimdi.
Teyze ona da katan.
Gel yardım et.
Sizinki zaten kar gibiydi. Benimki o kadar beyaz değildi bak benim mantarım.
He seninki beyaz değil.
Hafif karamtıradı.
Bizimki zenci değildi.
Seninki biraz ta bir gün sonraymış herhalde.
Mantarı görünce mantar alalım dedim.
Biz ırkçılık yapmadık.
Hanım yarım kilo aldık.
Hepsini yedik.
O adamdaki satılanlar bembeyazdı böyle. Kar gibi sanki niye öyleyse.
Bu hafta bir daha al bari mantar.
Alalım bu hafta.
He şey dersek alalım Allah nasip derse.
Kaşarı da sofraya getirme bitmesin. Mantarla yiyelim.
Ya aslanım benim.
Zaten kaşar yemiyor ki. Sabahleyin ben getirdim iki üç dilim doğradım. Sonra da kıyamadım. Kaan seviyor o yesin dedim.
Oğlum biterse bir daha al. Sanki şey değil.
Baban sevme diyor. Yo diyorum yerim.
Yok canım uğraşma diyorum.
İndirime giriyor ya, buradan alın sen onları.
Şimdi BİM'de indirime girmiş 1 kiloluk.
He şu Behlül'ünki.
Neyi?
Taraf
Biz tabii her gün gelip
Geçen
yağ mı öyle bir şey
gidemiyorum ki
şey gerek yok.
markası da.
işte. Hemen hemen anında böyle.
Ne değil ki. Bizim burada o şeyler kaşarlar aynı şey gibi. Laylon gibi oluyor.
Üstünde tost peyniri yazanlar süt kokuyor.
Yo içiminki reklam olmasın, içiminki güzel bence.
Yok marka verme bana da şey olarak
Reklam yoktur.
Evet reklam yoktur.
yani.
Bunu işte bir daha atın bir daha atın.
Ne bunlar da?
Okula koymuş da.
Dur.
Annem bugün şey ekmeğin arasını açıyorum bakıyorum hiçbir şey yok.
Mantar benim.
Eridi o.
Kaçı kaçmış laylon oluyor.
Tost yaptım ya, eridi o.
Soğumuştur Kayra. O soğumuştur.
O tarafa.
Cümleten selamun aleyküm.
Çok hafif işte. Bir de benim evdeki havlularım da suyu soruluyor döktüm
Evimize, kanalımıza hoş geldiniz bacılarım.
Dört havluyu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Teyzuş'un kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Rabiş'in kanalıma.
Annem öyle gel.
Suyum ben de sığmaz ki.
Sar sar gel. Biz çıtı pıtı kızlarız gel buraya. <laughs>
Motorlarla peş peşe düştük geldik buraya.
Konvoyumuzu yaptık.
Evet.
Teyzuş'uma geldik arkadaşlar. Allahu Ekber, Allah. Arkadaşlar her hafta birimizde toplanıyor.
Açamadın mı? Açamadım. Tamam.
Bundan 2 hafta önce bendeydik ama ben biraz öyle zamansız hazırlıksız gibi oldum.
Ben Gel de koy. Geliyor.
Sonra teyzemdeydik.
Hadi.
Sıra bu teyzemde, sonra annemde, sonra bende.
Ha, içli köfte yapacağız ya da yapmadık.
He teyzem kaldı olsun yaparız yine
Ne yapacaktın?
İçli köfte.
içli köfte.
Ha, Esra Cansu sana yapacaktık ya.
He yani olsun yaparız.
Yedin annem verdiklerini yedin mi?
Yedik. Anam Yüksel nasıl seviyor maşallah.
İyi olmuş. Vallahi.
Vallahi bak bayılıyor.
Çok güzel olduydu o da.
Çok güzel olmuşmuş vallahi, ellerine sağlık annemin.
Benim de yok dolapta.
Birine şey attıydım, birine atmadıydım. Neydi onun adı?
Yapılacak irmikli.
Ama hepsi de aynıydı ne?
Ben irmikliyi sevmiyorum.
Pek belli değildi.
İrmikli pek çıtır çıtır düşüyor.
İrmikli he, yağda kızarttığın zaman böyle çok kuruyor o.
Farkına varmadım da.
Evet.
Çöreklerimizi çekelim. Hoş nasıl görünüyor ya.
Yemek hazırlıyor Songül bacımız.
Teyzem uğraşıyor.
Yemek yapmış yazık. Ufak tefek çayın yanına bir şey yapsa içer giderdik. Gelirken kahvaltı da
<laughs> Oraya gelenler bir iyi gidiyor. Etrafa sağa sola bakıyor. Kimse yok, bir et alıyor. <laughs> Yiyip gidiyor.
Hep anan gidiyorsun değil mi?
<laughs> Ben karşıya bakıyorum ya ben.
Ben de evvelsi gün öyle tavuk haşladım. Çok aşırı öyle iyi haşlanmamış. Bayağı sevmedim. Kanı salmamış ya.
Var ya aylardır tavuk yiyorum, almaz anam.
Kapatalım.
Niye anam?
Ne bileyim yani parasızlıktan değil, yanlış anlamayın.
Kız al da haşla seni. Yok canım, bununla alakası yok da.
Parayla oluyor ama.
Neyse
Yok canım, param pul olur mu?
Ben bunu ne kadar aldım?
Teyze şimdi 200 liraya.
Pahalı mı ucuz mu?
Ucuz. Koy tavuğu.
Vallahi hadi.
Vallahi.
Nereden aldın teyze bunu?
Ama hiç burcu burcu kokmuyor.
Pişmediğinden diyor ya Rabbim yani kokusu.
Şimdi bu pişmemiş mi?
Pişerken görmedik ya.
Pişirmen şişmedik ya diyor ya o da öyle diyor.
Pişerken kokusunu almadık ya.
Siz gelmeden önce piştiydi.
Hiç kokmuyor burcu burcu.
Dur bakalım tadına bakın bakalım.
Tadı ama biraz kırmızı bu.
<laughs> Sıra teyzemde.
Bizim aldığımız tavuk var,
Teyze sağa sola bak bir de sen al.
Songül bacım köy tavuğu almış.
bembeyaz kar gibi tavuk.
Ben acayip severim öyle bir şeyi de.
Köy tavuğu çok güzel oluyor ama. Emo ezanımız nasıl güzel okunuyor ya, şu balkondan çekelim.
Horozlu horozla iyi olurdu.
Çok yakın geliyor ezan buraya.
Horoz verdiniz çok kızlar
Horoz iyi olur,
Songül pazardan mı
sevmedi.
horoz pahalı olur.
aldın? 200 liraya iyi almışsın.
Yok. Buradan aldım. Yeni başkanlara getiriyordu.
Sen de alaydın bari.
Getirmezdi işittim ama getirdi o. Pelet gibi şöyle iyi ama pek de şey değil.
200 liraya değiyor teyzem, iyi yapmışsın vallahi.
200 liraya yani.
Ben hiç almadım.
Bazıları et alıyor,
Ben sevmiyorum
Yumurta istiyor.
Abla küstü.
Yumurta istiyor.
Allah yok herhalde abla.
Yok mu? Aman Yumurta isteyen olsa dolapta
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Yumurta istiyor. Yok yok ben yumurta.
Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe
Tavukları sen Buradayım ben.
illallah.
Korktum.
Tamam.
Tamam neymiş?
Annem Emoş şey Emoş sen durdur
Ondan tek bir pişirdim yeter teyze.
Ömer'in şansına şöyle 3 tane yumurta çıktı kumesten.
anne.
Ömer ille ben tavuğu yemem diyor.
İlle de yumurta yemek var hırtlağında, o var o var.
Tavuğu yemem, pilavı yemem diyor.
Bir de köy tavuğu kız yenmez mi yenmez mi?
3 tane çıktı Ömer şansına bak hele.
Yumurta mı yiyecek Ömer?
He Ömer yumurta bir tane pişirse yeter herhalde. İyi Cansu.
He teyzem yemez incik.
Namazımı kılayım teyze.
Azıcık şey damlat.
Yemeği hemen yiyecek mi? Namaz kılayım mı?
Yo hadi sen kıl da vaktin
Sen
He, yemek
geçmez.
namazını kıl hadi.
ama.
Hemen kıl.
Abdestin var mı da?
Yok.
Namazını kıl sen 2 dakikada.
Çünkü yemeğe de oturdum vakit geçiyor başında. Ha yedim ha yemedim.
He kalkamaz sofranın başından da.
Yemek de soğuyor ama koyduydum.
Cansu bir de bana su ver hele. Ben de yanayım böyle anam.
Birim annem.
Sabahına peynir yedim bir şey yok. Yufka ekmeğine.
O yaktı belki de.
O yaktı.
Kameraya yakalandı.
Güzeller güzeli Cansu ablam bu da.
O senin güzelliğin bebeğim.
Bizim oda donmuş.
Niye? Pencere mi açık?
Ömer'in yumurtası pişti. İsteyim kurban olsam seni yaradana Allah'ım.
Video çekiyor.
Yüksel bir de bana şöyle yapıyor.
Köy tavuğuna mis gibi pilav yapmış bacım, ellerine sağlık. Fasulye, salata. Allah'ım
Gel oğlum Kaan.
Kaan abi bugün sabaha kadar fasulye yedirecekler anne.
keselerine bin bereket versin. Geliyorlar, geliyorlar.
Anne. Kaan abi bugün sabaha kadar fasulye
O anne yenilmez.
Teyzem çamaşır
Çatandan
Cansu
makinesine gelelim kalmış
yenilmez.
abla Kaan'a yine fasulye yedirecekler gece.
ablam.
Ben yemem ki.
Heyla. Sonra annem çekecek
Vallahi
Karnım yine
dürmeyi.
yemeyeceğim.
sayıklar.
Vallahi yemeyeceğim ben pakla.
Fasulye yemesin.
Vallahi yemeyeceğim.
Geçen Kaan fasulye gitti arkadaşlar. İki kanala da anlattım. Sabahdır fasulye sayıkladı.
Anne şu biraz sonra korktu şöyle edeyim.
Vallahi yemeyeceğim.
He, altında dursun teyzem bu.
Eline koluna sağlık bacım.
Ya anne ya bu ısırık kemirdi.
Kesenize bereket.
Yazık lan abisi.
Ana beni ısırdı mı?
Olsun annem, bir şey olmaz.
Abisi.
Bir şey olmaz anne.
Koptu.
Dudaklarına neyim? Ne diyor? Ördek gibi diyorsun aynı dudaklarına. Sen ördek misin?
Yumurtan da pişti Ömer. Yumurtan kısmetli Ömer'im.
Yumurtan da pişti. Ecik de biber atsaydın.
Tavuklar kuzlamıyorum.
Çocuğum.
Şu Ömer'in şansına 3 tane yumurta çıktı kümeste.
Vallahi.
Anne. Halil lafı buradaymış.
Ekstra.
Kısmetimiz buradaymış aynen.
Biz şimdi eve gidiyor.
Gelirken de
Ömer sıdalanıyor, gitmek istemiyor.
Oyuncak götür eve, oyuncak oyuncak. Koy ceplerine.
Hayır hayır olmaz.
Koy koy,
Götürülmez.
oyuncak götürmem dedi.
elin oyuncağı değil.
Bana diyor oyuncak verin, sanki diyor evimize mi götüreceğim diyor.
Battaniyenizi örterik. Cansum sen onu giy de ben onu giyeyim.
Kızım. Neden?
Eslem de oyuncaklarını topluyor.
Sen üşün ince senin üstün.
Üşümüyorum.
Hadi Ömer'im gel.
Bir de battaniye sararız kendimize.
Vallahi üşüdüm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annem Bizim gidip battaniyemizi vardı.
Dur annem, elinle kıstırır.
Herkes gitti mi çocuklar Eslem'le şeyle?
Ha, bismillahi. Songül çamaşırın düşmüş.
Kombini çok güzel olmuş. Kombini.
Ha?
Yok teyzeciğim üşümedim.
Çamaşırları da.
Battaniyemizi sarınırız ince. Sabahlar kucağımızda ya.
Çocuğun çamaşırı düşmüş.
Benimki de.
Bismillahi. Ha. Çamaşırı düşmüş de böyle atıverdim zaten. Bak bak bak. Nasıl koşuyorlar. Anam yağmur yağmış.
He, böyle yağış gösteriyor 4'ten sonra.
Azıcık atıştırmış.
Anne.
Eslem'i de Begüm'ü de götürüyor eve.
Dur, dur Ömer, Ömer dur.
Begüm de geliyor mu?
Tencere kesmeden dur.
Geri getireceğiz.
Anne Begüm de mi geliyor?
Düşen neydi?
Anne benim terliğim.